Ha, evet, Rusça mı? Ne Rusçası lan? No clip disabled.
Arkandan usta var.
If you stuck, type explode in console. Multiplayer sport. Ne? Tamam, başka. You woke up in a... Yani çeviriyorum arkadaşlar. Gel bunu çevireceğim izleyicilerimize, gel.
Tam çevir, açtım onu. Ben başka bir şeye bakıyorum.
Tamam. Bilinmeyen bir yerde uyandın. Bir hastaneye anımsatıyor. Basit bir çıkış yolu etrafta yok gibi. Daha da aşağı inip bir yol bulmayı ummaktan başka bir seçeneğin yok gibi görünüyor. Görevin buradan çıkmak. İyi oyunlar demiş.
Silah almak yasak demiyor.
Burada
O da Rusçası işte.
77 ich möchte gerade.
O Almanca.
Adama bak, tamam. Evet, doğru.
Silah alması yasak değil. Güzel. Ama no clip disabled'mış.
Silahımız yasak değil de dememişler, doğru.
Ne? If you stuck, type explode in console. Hadi bas.
Okay Alpay, okay. Just wait, wait a second.
<laughs> Silah. Hadi lan, neyi yapıyorsun?
Ben basit bir magnum aldım sadece.
Ha, dur o zaman bekle, ben de yapacağım.
Bu ne oğlum?
Dur dur bekle. <laughs> Ha.
Abi oyunu bozdun.
Bug'a girdi, bug'a girdi. <laughs> Hayır hayır hayır. Çok uzun. Ne oldu lan?
Explode'la.
Ha, niye?
Error var kafanda hayvan gibi.
Tamam onu şey yaptım. Dur explode'layayım. Gel. Ekseni normal çat diye bırakabiliyorsun, tamam. Muda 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 attık anasını satayım. Odur da mı Half-Life silahları?
Ama.
Ne, Half-Life 2'de.
Aynen ma.
Tamam hadi.
Gel. Gidiyoruz.
Ha, ışığımız varmış, güzel.
Flashlight var. Muda muda muda. Extended normal. Ne oluyor lan?
Lan. Işınlandın. Ha.
Hayır. Lag'dır.
Asansör var. Ne yaptın kapıyı oğlum?
<laughs> Güzel.
Yürü.
Ne oldu lan?
Stage 2. Yeni başladı oyun.
Dese korkmaz ama buraya gelene kadar.
Ben de bilmiyorum ama ilk defa girdim.
Hayır dese diyorum, desen demedim. Asansöre basıyorum. No power.
Gel gel, sağ tarafa gidelim. Sağ tarafa gidelim.
No power.
Geriliyorum Göktürk.
Gel.
Hadi gir. Kapıyı ben açtım.
Öyle bir şey mi var?
<laughs>
Hatta bir şey vurdu şuraya.
Neye vuruyorsun lan?
Bir de resimlere bak. Anne Frank'ın evi.
Anne Frank delindi.
Kim bilmez. Tamam buraya bak.
Burada iyi tasarımlar var.
Gel.
Bir dakika. Üf.
Gel gel. Burası hastane.
Silahımızın mermisi yok bu arada.
Yok evet, sınırsız gibi. R'ye bastım, değiştirmiyor.
Göktürk'ün dede.
Kafeterya Alpay, önden buyur.
Gel.
Sanki bir şey beni ittiriyor giderken amına koyayım. Çok şey.
Belki lag olabilir. Bu ne? El var burada.
Yok lag değil.
El mi kemik mi? Ben sıktım ben.
Lan sıkma habersiz.
Ben Magnum kullanmak istemiyorum ya.
Aynen siklet Magnum'u. Ben normal pistol aldım.
Magnum çok ses yapıyor.
Bak bu normal.
Lan!
Ananı pardon. 12 vurdum. O tek atar bana, öldüm.
Pardon pardon diyor.
Hitbox'ı büyükmüş, ne yapayım? Ölü adam var yerde. Anahtar var Alpay burada.
Al.
Kapıya kilit... Ne?
Anahtar nerede?
Kilit var yani. Kilide sıkıyorum.
He. Aa.
Ay, kilide sıkınca açıldı.
Tamam güzel.
Yo, aynı key diyor hala.
Baga soktun Göktürk. Tamam yürü diğer tarafa bakalım.
Anahtarı bulunca herhalde açılır. Göstermeliktir kilit.
Bunlar kırılmıyor herhalde.
Kırıldı kırıldı.
Kırıldı.
Crowbar daha az vuruşta kırıyor bak.
<clears throat>
Buradan mı geldik? Yo, storage.
Yok buradan gelmedik. Buraya girmedik. Ha, giriyorum.
Gir.
Girdim. Temiz.
Böyle mi temizlemek? Odanın köşesine sık.
<laughs> İlerle ilerle.
Niye ben ilerliyorum ama?
İlk dalgayı ben temizledim çünkü.
Burada da kilit var. Kilide bak bakayım.
Chest dur bekle.
Need a key diyor.
Nasıl açacağız oğlum ki? Anahtar yok etrafta.
Saklanmıştır bir yere, arayacağız herhalde.
Evet spamlıyorum. Asansöre bakalım.
Aa, mermim bitti.
Nasıl bitti lan? Bir daha al.
Çok sıkınca bitiyor. Neyse şimdi gerek yok.
Bir daha al.
Ya da gerek olur şimdi, dur. Başka bir şey alayım. Sound stick ne lan? Bunu.
Oğlum şey nerede? Bu nasıl bir map? Şu ölüde bir şey var mı?
Anahtar arayacağız işte ya.
Şu masaya bakma. Gel şuraya bir detaylı bakalım.
Aynen. İnci inci inci. Aa, power düğmesi bu mu lan yoksa? Buna basmadık mı E'ye falan?
Basmadık bir şey.
Şalter malter.
E stage.
Silah geri alabiliyorsunuz. Mermi sıkıntı olsa ne olur?
Aha.
Ne oldu?
Bunlar açılıyor herhalde. Aha bir şey oluyor Göktürk.
Var mı bir şey? O zaman bu da açılır. Bunlar da açılıyor mu?
Yok açılmıyor. Dışarıdan bir ses geldi ama Göktürk. Şunları açınca ben.
Öyle mi? Bir şey yok Alpay.
Dur bakayım. Aloha bebeği var.
Bak bence depoda bir sürü çekmece falan var. Orada arayacağız, gel.
Neredesin sen? Ha, tamam.
Storage burası, gel.
<clears throat>
Müzik değişti.
Yok, müzik gelmiyor bana.
Allah Allah. Müzik değişti mi?
Yok, müzik duymuyorum da. I need a key diyor. Key'imiz eyle eyle bakalım. İlk gittiğimiz yere gitsek ya be.
Aynen çık bu odadan.
Geldiğimiz yer kapanmış.
Nasıl kapanmış?
He bildiğin.
Yo.
Hayır şey.
Ha, kapı yok olmuş.
Hı hı.
Gel şuraya. Adamda da büyük ihtimal anahtar.
Çekil bakayım, bir levyeleyeceğim adamı.
Çalışan. Burada bir şey yok. Tamam siktir et.
Anahtarı ver. Anahtarı ver. Anahtarı ver.
Bu da yok. Ha bak güç burası bak. Voltaj buraya girmemiz lazım önce asansör için.
Valla bir hile mi yapsak anlamadım ki, ilerleyemiyoruz, anahtar yok. Alpay nekrofili al. <laughs> Alpay nekrofili. <laughs> Al nereden çıktı lan?
He. Alpay nekrofili al. Al yok oğlum. Adam al böyle bir şey yazmamış. Allah Allah ya.
Gel şuraya bakalım. Yemekhaneye. Masalara bak. Lan üstümde misin?
Yok yok şeydeyim. Senin o...
Ben bug'a girdim. Üstümdeki şeyi alsana. Alabiliyorsan.
Neredesin oğlum?
Yemekhane. Kalkmıyor canım. Üstünde bir şey var mı?
Ha. Ya üstünde bir şey yok.
<laughs> Kalkamıyorum şu an. <laughs> Ha düzeldi, tamam.
Çıkayım mı bir tane? Ha kalktın. Bu varmış. Çin yemeği varmış.
Ha işte o. Küçücük Çin yemeğe sıkıştırdı beni.
Hani buraya bakmadık. Eller.
Şunlar anahtar olabilir mi?
Dolabı açtım. Karpuz marpuz var burada.
Bug'a mı girdi ki oyun, anlamadım. Aha. Bunlar olabilir mi anahtar?
Orada mı?
Aha bir şey buldum. Ha tava sapıymış lan.
Ne var oğlum orada?
Aha anahtar.
Anahtar! Uçtu.
Tamam al onu. Güzel.
Aldım.
Hangisi acaba? Önce bir şaltere gidelim.
Voltaja git aynen. Ne yapıyorsun lan? Işınlandığın gibi oldu.
Aç.
Burasının değil bu.
I need a key demiyor mu?
Bir
Onun üstünden geçsene ele almak yerine bir.
Aldın mı?
Hayır uçtu, kaybolacak.
Tamam hadi gidelim.
Elinde dursun.
Tamam hadi.
Diğerine git. Storage'e miydi?
Aha oraya. <clears throat>
Çünkü asansör en son geçeceğimiz yer galiba. Bu kat bitecek.
Olabilir, olabilir.
Önce buraya girmek lazım o yüzden mantık olarak. Karanlık olmuş lan burası.
Ya hep karanlıktı, yürü.
Açıldı.
Aç. Ya ne öylesi bir şey yok işte.
Gölgenmiş lan, tamam. İçinden adam çıkıyor sandım.
Gel.
Buradayım zaten. Burada da bir anahtar daha olacak büyük ihtimalle. Müzik değişti yine. Dolaplara bak Alpay.
Yok açılmıyor. Denedim. Spamladım.
Evet. Bir anahtar daha olması lazım burada. O da şey için.
Annem yürüyüşleri üzerinde söz diye üzgünüm. Göktürk gereksiz oldun. Ha bir tane daha var.
Zaten ders çalışıyorum.
Bir şey parladı. Bir şey parladı. Dur.
Anahtardır o zaman. Parlıyor anahtarlar. Işığı kapatıp bulalım. Öyle olmaz, tamam.
Bir şey Ha o şeymiş. Flash'la alakalı bir şeymiş. De oğlum nerede bu anahtarlar? Vallahi söveceğim. Acaba sonradan mı spamlanıyor?
Yok be. Kutuya sıktım.
Bu map'e niye bu kadar çok oy vermişler?
Bak buranın... Bak, burada bir şey bulmamız lazım. Çünkü burayı açtık yani.
Belki diğer tarafı da açıyordur. Yürü bakalım.
Her bir şey parlıyor bu televizyonda bu arada, dur. Sıksana televizyona bir.
Yok bir bok olmuyor. Gel geri. Bir korku unsuru ver bize bari.
Yere mi geleyim?
Korkalım ya.
Müzik var sadece.
Ara sıra fi diye bir şeyler geliyor.
Evet o işte.
Tamam gel geri dönelim.
Hayır burayı boşuna açmadık. Burada bir bok yapmamız lazım.
Yapılacak bir bok yok ki oğlum burada. Aa tamam. Al.
Ha. Süper secret anahtarmış.
Hadi gidiyoruz. Aynen. Biz malız. Yürü.
Süper secret key.
<laughs>
Ne yürü oğlum? Anahtar bende. Önden safe'le. Yani güvenli olduğundan emin ol. Sonra voltaja gidelim.
Clear.
Clear mı?
Clear.
Pompalı tüfekli soldier. SWAT. Orası değildi.
Ne var diye baktım ya.
Clear'la bizi.
Yok orada bir şey.
Olsun. Aç.
Bu değişmiş mi bunun tipi?
Aç şarteli.
Açıyorum. Çünkü ben bir expert.
Aha.
Işıklar da geldi.
<laughs> Bu oyun bu kadarmış değil mi?
Korkunçluğu giderek azalıyor mu hep? Alpay!
Aç bakayım.
Cam kırma sesleri geliyor ileriden. Sen neredesin? Heh, şuradan cam kırma sesleri falan geldi.
Arkadayım. Kapı kapandı Göktürk, kapısı kapandı.
Gel gel biniyoruz.
Aç aç. Ha tamam. Bin. Göktürk az önceki odanın kapısı kendiliğinden kapandı.
Cam kırma sesleri de geldi Alpay. Ha, Outlast vibes. Durduracak mıydım acaba?
Oyunu Atlas'a bağlıyor. Stage 0.
Stage 0. Yani Stage 2'den Stage 0'a kat olarakmış. Harbi Outlast'a bağladı oyun.
Sağdan sağdan gel, sağdan gidelim önce.
Benim mermim çok az Alpay.
Sen değiştir.
Ve silah değiştirince mermiler sıfır kalmaya devam ediyor.
Ha.
Evet.
O zaman bekle sana bir...
Mermi atacaksın.
Aha.
Heal kit yasak. Alpay'ı kapat. Bu yine kilitli. Lamba patladı Alpay.
Spamlanmıyor mu lan? Spamlanması yasaklanmış.
Spamlanmıyor galiba. Alpay gücümüzü aldılar.
Slenderman spamlayayım mı buraya? Burası kilitli.
Kilitliye baktım. Buradaki lamba patladı buraya ben baktığımda.
Tamam yürü. Ya şey var.
Restrooms.
Restroomlar var.
Ben elime alabiliyormuşum. Bu ne amına koyayım? Ben yaptım.
Alma eline, alma. Çöpte bir şey yok. Aç aç.
Açıyorum kapıyı.
Gir.
Tuvalet bu. Tuvaletteyim. Burası.
Tuvalet, klozetlere bak bakayım bir şey var mı?
Temiz. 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 Temiz.
Şu çöp kutusuna bak. Tamam gel.
Diğer odaya bak.
Aha.
Kastı.
Burada bir şey var Göktürk. Önümüz ayna.
Ayna mı o?
Ayna.
Evet ayna.
<laughs> Giriyorum.
Gir. Clearlıyorum.
Gir.
Oh! Oh!
Aa, kan var, kan var Göktürk, kan var.
Açılmadı. Açılmıyor Alpay bu. Aynaya sıkalım mı?
Lan ayna kırıldı. Hayır kapı açıldı. İçerideki adam yok oldu.
Adam mı vardı içeride?
Evet adam bir şey vardı. Gir bir içine bak bakayım.
Kapıya bakıyorum senin.
İçine bak, içine bak. Klozete, ben kapıya bakıyorum.
Bir bak yok, kapıyı kapattım.
Hayır klozete baktın mı?
Baktım baktım, bir bak yok dedim ya.
Gel gidiyoruz.
Şu odayı, burası aynen security'ydi.
De. Sağdan sağdan. Ha, solda açılmalı kapı var.
Ne bu?
Bana.
Çevir. Kolluyorum seni.
Çevrilmiyor, çevrilmiyor.
Aynen. Yukarı bakalım. Şalter var galiba orada. Kaldır şalteri.
Yapışmıyor. Yok, kalkmıyor Göktürk bunlar.
Burada bir şey daha var, dur. Bu da burada bir bak yok. Aynı anda mı kalacağız acaba?
Ne bileyim. Yo. Götünü sırtı tutsanız mı?
O zaman tek kişi oynamam lazım.
Korkunç değil. Evet, şu an bir şey olmadı. İlerle. Biz bu tarafa gitmedik. Gel gel. Gel geri.
Kaliteli mi yapmış yani? Jumpscare'le korkutmuyor. Kitli. Anahtar falan diyor mu?
Other side'dan kilitlemiş.
Dark Souls mu oynuyoruz lan? Yine şalter falan var Alpay.
Bunlar şartel değil ya.
Bir kapı.
Gir.
Minnacık oda.
Var mı anahtar anahtar?
Olabilir. Aramamız lazım.
Yok. Gidelim. Kafeterya.
Duvarda etkileşim.
Bura büyük.
Ölü var yine.
Çöpe bakıyorum. Çöpte yok yok.
Buradan geçiliyor büyük ihtimalle.
Ben zıplayarak geçtim direkt ama.
Karşıya mı geçtin?
He.
Burada bir sürü dolap falan var yine. Wow. <laughs> Kapı açıldı, bir şey çıkacak, sen çıktın amına koyayım.
Zıplayarak geçtim oğlum. Burada da bir bak yok. Benzin var. Map sıkmaya başladı.
Harbiden sıkmaya başladı. Be dur. Tamam, bir şey yokmuş.
Oğlum bu map nasıl 5 oy aldı? Şey 5 yıldız bu map.
Şeye gidelim dur.
En çok beğenilenlerde.
Şeye gidelim. Şuraya bakayım. Burada bir şey yok. Other side'dan gitti. Diğer yere gitmedik.
Buradan geçemez ki.
Burası da değil, ilerideydi.
<laughs> Arkaya gideceğiz galiba. Galiba evet.
Şuraya
Aynen buradan gideceğiz.
gidelim.
Merdivenler var.
Born.
Ha.
Ne diyor?
Buradan çıkmanın yeri.
This way out of here, but I don't... Ha, buradan çıkılıyormuş zaten.
Yok yok, bura büyüyor iyice. Gel sağdan gidelim. Sağ bizi hiç yanıltmadı, gel.
Daha da büyüyor.
Daha çok sağ, daha çok, daha çok sağ gel.
Labirent.
Daha çok sağ.
Labirent gibi oldu amına kodum hep.
Aha, bu ne? Selamünaleyküm. Reis kapı aç.
Yaşıyor mu? Ölüyor oğlum o.
Tamam yürü. Burada bir şey yok.
Şurada storage var bak. Yine.
Aç.
Kaç tane storage varsa amık şeyinin.
Burn.
Yine bomboş bir oda.
Yok mu hiçbir şey? Yok galiba, dön.
Sana da oldu mu bir şey?
<laughs> Evet. Oğlum bu ne? Böyle... Devam et, devam et. Gel. Nereden geldik? Ya buradan geldik, gel. İlerle hadi önden.
O ne oğlum?
Ne bileyim amık.
Nasıl yapmış adam bunu?
Direkt ekrana geldi. Önümüze de değil.
Evet evet. NPC spamlansa yine korkmam bu kadar. Oynamasak mı? Salıyoruz.
Buraya kadar gelmiş ki.
Yürüme lan, dur dur. Yürüme vallahi yürüme, dur dur.
Sen dur şu.
Salıyoruz mu arkadaşlar, çıkalım mı?
Oyunu basitleştirebiliriz istersen Göktürk.
Ben yine korkarım amına koyayım. Ama en azından böyle oyunu oynayabilirim. Yürü yürü.
Dur.
Amına koyacağım onu nerede? Bu ne lan?
Niye ötmüyor bu?
Vay, adam bunu da engellemiş. Ya da bozuldu mu acaba yıllar geçtikten sonra mı?
Olabilir, olabilir.
Ben de götünde görünüyor şey, saks.
Aha, Tanrı'nın orta parmağı.
Hadi hadi. Ağlamak yok, devam.
Tanrı'nın orta parmağı. Bak bak elimdekine bak.
Artık korkmuyorum.
Tanrı parmağı.
Helal.
Nereden geldik lan? Mesela bütün dikkatim her şeyim dağıldı. Library, kütüphane.
Buradayız, burada. Buraya yeni geldik. Anahtar lazım.
Card key istiyor. Kocaman oldu ya. Amına koyayım Alpay.
Ben bu silah kullanmıyorum. <laughs> Tamam, bu silah çok güçlüymüş. <laughs> Gel geri.
Alpay nerede doğdum ben?
Nerede doğdun?
Geliyorum dur.
Gel gel. Ateş ediyorum.
Sağdan mı gitmiştik biz değil mi?
Ha, gel.
Tamam.
Onlar aşırı olmuş.
O da güçlü. Şu müziği sustur ama değiştir.
<laughs> Ay, o yüzden aldım ya zaten. <laughs> Müzik için korkuyu azaltır diye.
Gel buraya bakıyorduk. Library'yi siktir ettik. Restroom. Yine tuvalet amık. Ne tuvalet fantezisi bu?
Aç. Burada ölü var Göktürk.
Tamam buraya gidelim. Ölünün olduğu yer. Ben artık önden gitmem hiç.
Lan az önce ben önden gittim, aynı şey oldu. İkimize de geliyor ekrana. Kitli mi? Kitli.
Hepsi kilitli.
Ölüye bak bakayım. Half-Life 1, Half-Life 2 zombileri koymuşlar.
Bak neye bak. Half-Life 2 zombisi evet. Bir bok yok. Restroomlarda yine bir sik yok.
Tamam. No smoking.
Ah niyan niyan.
Sola gitmedik.
Ha kafeterya. Kilitli.
Gel buraya gitmedik.
Other side. Ha, aynen girdiğimizin sol tarafında mı diyorsun?
Hı hı.
Bak burada no smoking kapı var. Açabiliriz belki burayı.
Bence de açılır o kapı. Ben gerildim. Dur bekle bekle. Biraz fizik yardımı alalım.
Bu fizik değil, gravity bu.
<laughs> Fizik kan yok çünkü. Seçilmedi.
Kan.
Arkandayım arkandayım. The lock is broken.
Kilitli mi? Bu da broken. Tek yer burası. Salon gibi bir yer var. Yerde Ermeni halısı var.
Psikolojinin odası. Yürü. Arkandayım.
Psikolojik.
Tamam tamam, sakin ol sakin ol.
Alpay şey ben yokum odada.
Yok musun? Yok muydun Göktürk odada? <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs>
Kapat kapat dur.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Alo.
Kill çektim odada yokum deyince. Sonra <laughs> hayır, dur dur.
Yanımda mısın?
Dur. Kill çektim sen odada yokum deyince. Sonra <laughs> jumpscare çıktı.
Alo.
Alo.
Alo. Ne oldu?
Kill çektim sen odada yokum deyince. Ben tek başıma durmam burada.
Ben de çektim.
Gel.
Neredesin? Ha.
Jumpscare çıktı.
<laughs> Bana çıkmadı galiba. Ses gülme.
Sen yoktun çünkü. Yoktun çünkü.
Kulaklık falan çıkardım ben gittim, gülme sesi falan geldi. <laughs> Bence bu map çok uzun. Çıkalım.
Bence de.
Çok uzun. <laughs> Too scary. Turn the game off.
Bunu bitirmeye götürünce yemez. Yemez valla. Yemiyordu.
Ah. Daha böyle insani çıktım oğlum.
Çıktı mı lan? Ha, çıkmış. <laughs> Tamam, durmam burada tek başıma. Ah.
Hadi daha insani oğlum, adam ekranın önüne video getirtti amık.
Ha. Dur, yeni bir oyun başlat. Runaway 911. Daha önce indirmişim bir tane.